Aşklarım selam. Bugün sizlerle kişisel gelişim kitapları tanıtan sayfaların, o YouTube'daki kişisel gelişim motivasyon sayfalarının şu kitabı yerlere göklere sığdıramayışını konuşacağız. Son 1-1,5 ayda şu 3 kitabı okudum. Şunlarla alakalı zaten YouTube videosu çektim. Ama bu... Başıma ağrılar giriyor. Bunun neyini övdünüz kanka? Bir bana bir şey anlatabilir mi bunu? Bunun neyini övdünüz kanka? Bir şey söyleyeceğim. Kitabın içi her bir bölüm 4, bak bir sayfada bu kadar paragraf olur mu? Bir kitap bu kadar bölünür mü ya? Her sayfada 4 paragraf var. Hepsi birbirinden bağımsız ve hepsi şundan bahsediyor. Ne düşünürsen o olacak, kalbini temiz tut. Sen hastalandın, kalbin kötü, kalbini iyileştir. Sen şunu yaşadın, kalbin kötü, kalbini iyileştir. Yani başka hiçbir şey yok kitapta. Hani hiçbir şey, hikaye falan hiçbir şey yok. Motivasyon sayfaları ben var ya, motivasyon sayfaları arkada böyle sabah 6'da uyan, bilgisayarını aç, koşuya git falan yapan böyle. Sadece arkada böyle dın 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 bir yağmur müziği olur. Ondan sonra sabah da 6:00 yazar böyle uyanır. Yani motivasyon videosu güya. Neyin motivasyonu? 6'da kalk. İşe gidiyorum ben 9'da. Nereye kalkıyorum Allah Allah ya. Neyse. Ay, sinirlendim. İşte o sayfalar bence burada açıyor abla kitabı. Bakıyor. Öz denetim dayanıklılıktır, doğru düşünce ustalıktır, sükunet güçtür. Yüreğinize şunu fısıldayın, huzurlu ol, sakinleş. Bunu alıyor buradan bir tane böyle şehir manzarası veyahut da spor yaparken fotoğrafı koyuyor. Ardından da üzerine bunu yazıyor. Motivasyon sayfalarının kitabı. Ah, oraya yazmış. Pov yazmışlar. Kitap povdan oluşuyor kitap. Sinir krizi geçirdim. Hiç hoşlanmadım bu kitaptan. Okumayın onu. Diğer ikisini okuyabilirsiniz aşklarım. Neyse. Su içmeyi ve biz eğer şu kitabın da YouTube videosunu merak ediyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.